Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz chamfer komutunu işleyeceğiz. Chamfer pah kırma komutudur. Ee, kesilen noktaların e, birbirine kesen iki doğrunun uçlarını kırma anlamına geliyor. Yani uçlarını keseceğiz. Örneğin e, örnekten kastımız hemen komutumuzun yerini öğrenelim. Home sekmesine yer alan, Home panelinde yer alan chamfer görmüş olduğunuz gibi hemen üzerine geldiğim zaman bir belirti geliyor, ön izleme sayfası. Buradan F bir ile daha detaylı öğrenebilirsiniz veya Modify menüsünde yer alan Chamfer komutuna tıklayabilirsiniz. Daha sonra komut alabilirsiniz veya kısa olarak e, C H H tuşları klavyeden veya komut satırına e, chamfer diyerek ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi komutun bu şekilde alma ve e, onaylama işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra örnek hemen yapalım. Line komutumu alıp bir, hemen bir nesne çizelim. Bir kilitli kesişen nokta. Örneğin iki tane şöyle çizelim. Chamfer komutunu alıyorum. Daha sonra karşıma ne diyor bende? Komut satırıma select first line or diyor. Buradaki özelliklerden birisini kullanmanız gerektiğini söylüyor. Buradan distance diyoruz. D enter diyoruz yani. Daha sonra distance chamfer özelliğini istiyor bizden. on enter diyoruz. Tekrar on enter diyoruz. İlk görmüş olduğunuz gibi ilk çizgimi seçiyorum. Daha sonra ikinci çizgimi seçiyorum ve on diyorum. Görmüş olduğunuz gibi on birimlik ölçü girmektedir. Tekrar e, komutumu alıyorum. Birinci çizgim, ikinci çizgimi seçiyorum ve oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi ölçüyü tekrar girmedim. Neden? Çünkü otomatik tanımlandığı için. Eğer bu ölçü sürekli aynı ise, on ise kullanabilirsiniz. Sürekli tekrar girmenize gerek yok. Eğer ölçü farklı ise değiştirmeniz gerekiyor. Sürekli on ifadesi girer. Örneğin bu on yaptık. Şimdi beş yapacağız. Evet, chamfer komutunu alıyorum. D enter diyorum. on diye otomatik geliyor bakın. on. Daha sonra beş enter diyorum. Tekrar beş enter diyorum. Ve köşelerimi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi beş birimlik ölçü. Hemen dimension linear, pardon, tekrar alayım. Ölçülendirme görün. Bakın bu on, bu on, bu beş. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de gerçekleştirmiş olduk. Chamfer komutunun özelliği bu şekilde arkadaşlar. Çalışmanızda başarılar dilerim.